Onun dışında güzel yani böyle.
Bazı yerlerde kozalar açmaya başlamış. Ya çok tutan köylerde bir Şu anda endişe yapacak bir şey yok. Pamuk üretiminde ya da veriminde bundan sonraki aşamalarda ciddi bir verim be- düşüşü beklemiyoruz. Şu ana kadar aşırı sıcaklıklar pamuğu olumsuz etkilememekle birlikte olumlu yönleri de oldu. Bazı e, şu anda hala gelişim aşamasında e, şu anda bir ciddi bir hastalık da görülmüyor. Önümüzdeki dönemlerde bu iklim değişimi en önemli su kaynaklarını etkileyecek. Yani önümüzdeki dönemlerde su kaynaklarında ciddi bir azalma olacak. Bu nedenle ürün desenini değiştirmek gerekiyor. Yani aşırı su kullanan bazı ürünleri değiştirmek gerekiyor. Kuru şartlarda yetişen bazı ürünlere yönelmek lazım.
Şu an durumlar çok güzel. Böyle devam ederse yani geçen seneyi geçer pamuk şeyleri. Pamuğun verimi.